Merhaba Aylin.
Geldiğini duymamışım, merhaba.
Nerelere dalıp gittin öyle?
Hiç, öylesine dalmışım.
Ben de uyumuşum, geldiğini duymadım. Aldığım ilaçlar yüzünden. Öyle derin uyutuyor ki. Abim yok mu?
Beni bırakıp gitti. Bir randevusu varmış.
Eski hayatına dönmeye başladı demek ki. Son zamanlar biraz durgundu.
Evet, öyleydi.
Soner, beni çok şaşırttın. Burası ne kadar güzel bir yer böyle.
Beğendin mi?
Ay beğenmek de laf mı? Bayıldım.
Yemekten sonrası için bir de oda ayırttım.
Seninle baş başa kalmayı ben de istiyordum.
Güzel.
Hani şu şantaj mantaj gibi tatsız lafların geçtiği akşamdan sonra bana kızgın olursun diye düşünmüştüm ama düşündüğümden çok daha anlayışlı ve olgun çıktın.
Teşekkür ederim. Bunları konuşacak zamanımız olacak. Odada. Baş başa kaldığımızda.
Sabırsızlanıyorum.
Servise başlayabilirsiniz artık.
Burada herkes kalantor vallahi. Kim bilir ne pahalıdır burası değil mi?
Mühim değil. Ne de olsa ben de kalantorum.
Ay <laughs> but kırdım galiba. Ay iyi ki annem yok. Yoksa kesin azarlardı beni.
Ne dersin? Artık odaya çıkalım mı?
Tabii. Kalantorluğun tadını çıkaralım değil mi?
Ya. Değil mi?
Hadi. Beni öyle her önüne gelen erkeğin kollarına atılan biri olarak görmeni istemem. Ben sana teslim oluyorum. Müstakbel kocamı.
Bu ne büyük bir şeref. Sen kimsin çocuk? Sen kimsin de beni tehdit ediyorsun? Sen hangi cüretle bana şantaj yapıyorsun? Hangi cüretle? Eğer o anlaşma konusunda ağzını açıp bir laf edecek olursan, bunu Murat'a söyleyecek olursan, ailene herhangi bir şekilde saygısızlık ettiğini görürsem senin boynunu kırarım. O kokoş anneni, o sünepe babanı da cehennemin dibine yollarım, anladın mı? Anladın mı? Anladın mı dedim sana? Ağlama. Ağlama! Sevin. Gül. Şimdiye kadar o boynunu kırmış olabilirdim. Hazırlaman bittikten sonra elini yüzünü yıka. Makyajını tazele. Kendini toparla. Araba otelin önünde bekliyor. Seni evine kadar bırakacak.
Acele etmene lüzum yok. Şoför bekler. Zamanım var.
Biraz fazla içmedin mi?
Bilmem. Hala ayakta durabildiğime göre.
Randevun iyi geçmedi mi?
Aslında iyi geçti. Tam düşündüğüm gibi.
O halde.
O halde salla domat.
O ne demek be?
Domat işte. Domates. Bildiğin domates. İzmirli bir çocuk vardı askerde. Öyle işin içinden çıkamadığı zaman gülerek elini sallardı. Aman salla domat derdi. Salla gitsin manasında. Salla domat. O halde işte öyle. Salla domat.
Sarhoş olmuşsun sen. Git biraz dinlen. Uyu. İyi gelir.
Uyuyamıyorum. O zaman da kötü geliyor.
Kötü bir şey mi yaşadın?
Bu kadar yakınken ve bu kadar uzakken benim iyi bir şey yaşamam mümkün değil.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.